Han ve Mirab Hanım akşam yemeğini birlikte bahçede yiyecek. Han, Mirab Hanım için sürpriz hazırladı.
Bütün bunlar benim için mi?
Başka kim olabilir?
Bunu görmeye dayanamıyorum.
Benimle yürüdükçe sen de seveceksin. Her şeyi hissedeceksin.
İnşallah bugün elektrikler kesilir.
Sevgi olmasa da bana ümit ver.
Ümit ne işe yarayacak?
Sen hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Ama bu gece benim için unutulmaz olacak.
Öylesine Derin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.